Merhaba Mert. Bugün sana bir bilmece soracağım. Hazır mısın? Hazır. Hemen bilirim bence. Kimi zaman yapraklar sararır, kimi zaman kartopu oynanır. Sence bu neyle ilgili? Biliyorum. Mevsimlerle. Harika. Peki kaç mevsim var? Dört tane. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Aferin sana. Peki yaz mevsiminde neler yaparız? Denize gideriz, dondurma yeriz. Çok sıcak olur. Çok doğru. Peki kış mevsiminde neler yaparız? Kar yağar, kalın giyiniriz. Kardan adam yaparız. Mert, sen bu işi çözmüşsün. Tebrik ederim. Teşekkür ederim öğretmenim. Mevsimleri çok seviyorum.